Arkadaşlar fasulyeleri aldım, yıkadım. Sonra böyle yarım yarım kısa kısa kestim bunları. Kış için hazırlık yapıyorum. Pazarda uygun bulmuşken hemen aldım. Şimdi bunları şokluyorum. Kaynattım. Şimdi kaynadıktan sonra iki dakika daha haşlanacak. Ondan sonra hemen bunları e, soğutacağız, süzeceğiz. Sonra hemen bunları buzluğa, buzluk poşetlerde dondurmamız gerekiyor. Derin dondurucuda yaz, yazdan hazırlık yapıyoruz kış için. Herkese kolay gelsin. Fasulye hazırlıklarımız başladı. Arkadaşlar rengi döndü. Rengi döndükten sonra süzelim şöyle. Süzelim. Soğuyana kadar da şöyle bekletelim. Hepsini süzelim. Bu şekil. Onlar da kaynamaya başlayınca rengi dönecek. Sonra süzdüreceğiz. Dediğim gibi bekleteceğiz. Sonra buzluğa, buzluk poşetlerde bekleteceğiz. Kışlık. Kışlık hazırlıklar bunlar. Bu da reçel. Kayısı reçeli yapıyoruz. Takipte kalın. Havasını alıyoruz bu şekilde. Buzdolabı poşetlerine koyup tek seferlik pişirmelik porsiyonlara ayırıyoruz. Havasını çektim pipetle. Bu yüzden şimdi hemen böyle keseceğiz. Tamam. Sonra buzluklarda kışa hazırlık. Herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tariflerimi takip etmek isterseniz abone olmayı unutmayın.